Merhaba, ben Tuğçe. Bugün birlikte şifa meditasyonu yapacağız. Hazır olduğunda rahat bir yere geçip, uzanıp sakince gözlerini kapatabilirsin. Gözlerini kapattıktan sonra nazik ve derin nefesler almaya başlayabilirsin. Birlikte nazik ama derin nefesler alalım ve aldıkça odağımızı tamamen şu ana getirmeye çalışalım. Buradayız. Sadece meditasyon yapıyoruz. Geri kalan her şey dışarıda kaldı. Tam olarak şu andayız. Kendimize hediye ettiğimiz bir meditasyon kaydının içerisindeyiz. Ve tamamen buraya konsantre olmak için nazik ve derin nefesler alıp vermeye devam ediyoruz. Lütfen hissetmeye çalış. Burun deliklerinden içeriye doğru akan nefesi hissetmeye çalış. Uzandığın zemini hissetmeye çalış. Nasıl bir zemin üzerinde uzanıyorsun? Sert mi? Yumuşak mı? Ellerini hissetmeye çalış. Ne durumdalar? Ayakların. Hangi odada uzanıyorsun? Nasıl bir yerdesin? Başının altında yastık var mı? Kulaklıktan içeriye ses nasıl geliyor? Tüm bunları fark et. Tüm odağını şimdiki ana getir. Buradayız. Sadece meditasyon yapıyoruz. Kendimize şu anı hediye edip şifalanmayı seçiyoruz. Durmayı, yavaşlamayı, sakinleşmeyi seçiyoruz. Durmak bile başlı başına bir şifa. Aldığımız nefesi daha fazla fark etmeye çalışalım. Her nefes alışımızda burun deliklerimizden içeriye doğru dolan oksijeni fark edelim.
Sanki dışarıdan, yaşamdan, yaşam enerjisini içimize çekiyormuşçasına derin ve nazik nefesler alıp vermeye devam edelim. Yaşam enerjisini çiğ, burun deliklerimizden içeriye doğru davet ederken, içeriye doğru dolan oksijen, yaşam enerjisi tüm hücremize nüfuz etmeye başlasın. Bedenimiz dışarıdan aldığı yaşam enerjisiyle bir bardak gibi dolmaya başlasın. Sanki bir bardağa su doldurur gibi dışarıdan aldığımız, burun deliklerimizde çektiğimiz yaşam enerjisi bedenimize dolmaya başlasın. Ayaklarımızdan başımızın üzerine kadar bembeyaz, nur dolu bir enerjiyle dolduğumuzu imgeleyebiliriz. Şifa doluyum. Her hücrem şifa dolu. Sağlıklıyım ve şifa doluyum. İçimdeki enerjiyi kendim için en doğru şekilde kullanıyorum. Her hücrem şifalanıyor. Ben şifanın kendisiyim. Ben şifanın kendisiyim. Ben şifanın kendisiyim. Sağlıklıyım. Zindeyim. Ruhum, bedenim, enerjim sağlıklı ve şifa doluyum. Şimdi tüm bedenimizin yemyeşil şifa enerjisiyle dolup taştığını görelim. Yemyeşil şifa enerjisi tıpkı bir kan dolaşımı gibi, bir su akışı gibi bedenimizin içerisinde dolaşmaya başlasın. Her hücreye, her dokuya, her organa değecek şekilde yemyeşil şifa enerjisi tüm bedenimizde dolaşsın. Dolaştıkça değdiği her yeri şifalandırsın.
Evrensel yaşam enerjisiyle şifalanmaya niyet ediyorum. Şifa dolup taşıyorum. Şifalıyım, sağlıklıyım. Kendimi çok iyi, sağlıklı ve zinde hissediyorum. Şükürler olsun. Şükürler olsun sağlıklı bedenime. Şükürler olsun sağlıklı her hücreme. Şükürler olsun gören gözlerime. Şükürler olsun duyan kulaklarıma. Şükürler olsun konuşan dilime. Şükürler olsun yürüyen ayaklarıma. Şükürler olsun tutan ellerime. Şükürler olsun içime çekebildiğim bu nefese. Şükürler olsun sağlıklı organlarıma. Şükürler olsun kan dolaşımıma. Şükürler olsun ruh sağlığıma. Şükürler olsun beden sağlığıma. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Şükürler olsun her hücreme şükürler olsun. Sağlıklı, zinde ve yaşam doluyum. Yaşam enerjisiyle dolup taşıyorum. Yaradan'ın evrene yaydığı yaşam enerjisini çok daha fazla içime çekiyorum. Çektikçe şifalanıyorum. Çektikçe daha sağlıklı, daha zinde, daha sevgi dolu oluyorum. Şükürler olsun. Sağlıklıyım, zindeyim ve enerjiyim. Şükürler olsun. Gevşeyen ayaklarıma şükürler olsun. Kollarıma şükürler olsun. Kendini şifa enerjisine teslim eden her hücreme şükürler olsun. Şifalandım, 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 şifalandım. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Hazır olduğunda nazikçe gözlerini açabilirsin. Şifa olsun.